Onu attığını dik durursa sana 1000 lira vereceğim. Arkadaşlar şu anda
Şu anda gidiyoruz. Evet.
Anladın mı? Böyle bir özgüven kaybı, bir şanın küçülüyor.
Aynen. Doğru.
Aslında şan dersi dediğimde hepsini geliştiren bir şey. Arkadaşlar eğitim çok önemlidir. O yüzden siyasete bir şey atılın yani.
Benim de alakam yok. <laughs> Epik bir olay olacak birazdan. Otobüse bineceğiz.
Of. Metin şu çöpe atla 50 lira.
Atlıyormuş gibi yapayım.
İşte o yüzden anladın mı? Onu bekledim ben orada şey. İnsan insan. Onu alarmını çaldır 100 lira.
Abi onun ayarım yoktur ki ya.
Kanka lastiğe sağlam bir tane vur o öter. Hadi koş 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 koş. <laughs> İçinde biri var mı diye. Koş koş koş. Koş.
Aletle şiir gibi çalacaksın.
Tayyip'le fotoğraf çektirdik. Gözüküyor mu lan? Ha gözüküyormuş. İyi iyi iyi. Az önce şan dersi aldık. Oha aynı tonda verdim gördün mü? Abi testere. Arkadaşlar. Testere geldi. Çok tehlikeli. Bu konteyner ne alakalı lan? Bu adamla.
Şunu vereyim mi?
Ver. Oğlum araba çok düz değil mi yalnız? Biz ne olacağız biz hadi olmayacağız. <laughs> Lan. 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 Lan.
İçimde bir heyecan. Kendimi taşa toprağa bulanıyorum.
Bir algı operasyonu var fark et. <laughs> Ya yine başladık ya. Lan siyah kedi. Ne oldu biliyor musun şu an izleyenlerin önünden geçti. Ha yakalayacağım.
Yok yok şey yapacaksın bak kafamı çevirince sen kamerayı çevir.
Çok hızlı gitti. Siz hep yanlışları seçtiniz. Abone olmadınız. Sizi bulur.
Severiz.
<laughs> Yani bu saatte ne hurdacısın lan? Bu saatte orada mı kalır?
<laughs>
Arkadaşlar yoruma siz de hangi iller arası otobüs olduğunuzu yazabilirsiniz. Ben açıkçası lüks Artvin'im burcumdan dolayı. Ben şeyim, ayı burcuyum.
Benim yükselenim yılanı çektiği için akrep oluyorum.
Aha. Hı hı.
Sonra boğa.
Mi?
Şurada gel al biri 30 liraymış. Giderken Mehmet'in elinden alalım da şey olsun.
<laughs>
Şey.
Sevinsin yavrucağız.
Sensin yavrucağım.
Ne oldu kardeşim?
İstiyorsun kapı.
Onu lütfen kat alalım. Oğlum bambaşka bir fotoğrafçıyım lan.
Güzel güzel. Sen
Fotoğraflarınız için sıfır.
tüpçünün numarasını ver. Oğlum, bu nasıl numara?
Kendi numaram.
Allah Allah.
Evet.
İfşalarım ki seni.
İnşallah. Ay.
Bir de Ceren'in gözünden denizi görüyoruz.
Nerede durunca?
Orada duruyor.
Burada. Kıpırdamayınca. Ya ne yapmam lazım? Ya bir bu geliyor.
Hayatım üstten çekmem gerekiyor, o zaman da olmuyor.
Evet.
Bak gel.
Karşımızda kilise var.
Bambaşkayım lan. Bunun niye kamerası dönmüyor?
Ne?
Telefon takla atıyordu lan.
Ha, artık öyle bir yok deniz, öyle bir yok deniz.
Ah lan. Kim var yanımda şu an?
Vereyim mi?
Montajda koysana.
İsim vereyim mi? İsim koyarım da isim de vereyim.
İsim verme.
<laughs>
Montajda koy.
Oğlum elektronik mühendisisin lan sen.
Ya tamam da bilmiyor. Öğrenmiyor ki.
Adam tonguç açtı ya.